Kimsin sen evlat?
Polat Alemdar.
Hoş geldin evlat. Ben de seni bekliyordum. Evlat, o adamı bulamazsın. Bitti artık. O nereye gitti ben bile bilmiyorum. Bu arada evlat senin mal arkada.
Ben bitti demeden bitmez.
Ne oldu lan Lollipop, niye geldin?
Seni yedi parçaya böler, yedi tepeye gömerim. Yaşamak, yalvarmaya değecek bir şey değildir.
Abicim LoL'deki Buse ben değildim abi. Polat abi vallahi abi. Abi bak o küfürleri ben etmedim abi sana abim. Ne olur bak kuzenim yazmış abi. Ne olur abi affet beni. Bir daha Yasuo oynamam abi. Bok abi bokunu yiyeyim. Polat abim can abim benim. Abi.